Herkese merhaba. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah canlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel eşyalar gelmiş. Çok güzel etkinlikler var. Onları hep beraber e, alacağız. Bir de e, M dört A bir Evo'yu ben çıkartmamıştım. Onu çıkartacağım. Birkaç tane FAMAS olsun, U M P olsun. Onları da fulllemeye çalışacağım bugün Evo'larımı. E, bunu da sizlerle beraber alacağız ama öncesinde çok güzel bir etkinlik var. O etkinliğe gitmek istiyorum. O da bu arkadaşlar. Ee, şöyle bir de size bunu söyleyeyim. Ee, buraları kontrol edin. Burada çok güzel e, ücretsiz eşyalar oluyor. Hatta şöyle ücretsiz eşyaları da ben alayım. Bir de arkadaşlar e, şöyle kanalımıza halen de abone değilseniz şöyle bir abone olursanız ve abone miyim diye bir kontrol edip olursanız abone çok sevinirim. Bakın burada çok güzel eşyalar var arkadaşlar. Bunları hemen sizlerle beraber alıyorum. Ee, şöyle bunları bir toplayalım. Bunların hepsinin ben geleceğini söyledim ve geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de bunları almayı unutmayın. Bunların bir süresi oluyor biliyorsunuz. Şimdi geliyoruz böyle Shiba'ya. Evet arkadaşlar, buradaki kostümü çok beğendim. Özellikle pantolonuna bayıldım. Üstü de güzel. Yani kafasını bazen kullanırız, bazen kullanmayız. Da hemen şunları çıkartmak istiyorum. Yani bilmiyorum, belki totem yapıp önemli eşya da çıkartabilirdim ama zaten bizde şans yok. Her zaman sonda çıkıyor. Ne oldu lan? Kendine gel oğlum. Etkinliğe bir şeyler oldu arkadaşlar. Tekrardan giriş yapıyoruz. Evet, bunları çıkarttık. Hemen şöyle ilk çevirmemizi yapıyoruz. Bir de kıyafete tek atıyormuşuz. Motor da güzel ama arkadaşlar tabii ki kostümü almamız önemli. Ee, tabii ki vermedi ilk de. Vermesini de beklemiyordum bizim şansımıza. Ya, totem yapıp önemli eşya da çıkarsam zaten bana yine sonda veriyor. O yüzden ben hiç acele etmiyorum. Güzel şeyler veriyor ama. Motorla güzel güzel şeyler verdi. Şimdi de bir de kıyafeti verse direkt giderim. Hiç durmam burada. Hadi. Önemli eşyalar veriyor ama geç ucuzmuş ya. O kadar da pahalı değil. Ama yine de bizi sona bırakmadan ver gidelim. Ya arkadaş. Yok abi yok. iki yüz elması almayana kadar. Ya bize sonda çıkar bu ya. Ya üç yüz elması bulduk. Allah belan vermeyen ya. Ulan niye benim hiç şansım olmuyor ya? Ya ver daha işte. Aa, bin elması burada yiyeceğiz. Evet. Bahtsız bedevi. Ya var ya. Ulan sonuna çıktı ya. Var ya, şansımı seveyim ya. Çok güzel kostüm ama tabii ki şansımız hiçbir zaman olmuyor. Evet, bunlar neymiş? Bir de burada bir şeyler var. Kilitli diyor. Ula bu ne? Kilitliyse açayım kilidini. He, satın alınca açılıyor. Öyle mi? Bak buradan satın alıyorsun. Kilit açılıyor öyle mi? Neyse, buna daha sonra bakarım arkadaşlar. Bununla hiç uğraşamam. Şimdi benim burada da beğendiğim bir kostüm var. Onu da alacağım sizlerle beraber. Şu kostümü de istiyorum arkadaşlar. E, zaten bir e, sekiz jetona veriyor diye biliyorum. İnşallah şanssızlığı burada yaşamayız. Hadi Garina yapma bak. Ayıp ediyorsun bak şimdi yani. E, bizi hep böyle kazıklıyor ya. Evet, burada da sekiz jetona şu kostümü alalım. Gerçekten güzel bir kostüm. Bir tane düdük aldık ama bizim... Oo, iki tane almışız. Çok iyi. Bir tane daha mı? Oo, üç tane. Tamam, kaldı beş. beş tane mi alırım? Beni daha burada kimse tutamaz. Hadi oğlum, daha M dört A biri alacağız. Hadi. Ula bir tane mi verdin? Vay ben senin. Ay ben senin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. altı. Aha.
Tamam. Evet. Burası da tamam. dokuz tane oldu. Şöyle gidelim. Evet. Takas et. sekiz tane yapıştır. Evet. Kostümümüzü aldık. Tamam. Aç gitsin. Tamam diyelim. Şimdi geleceğiz buraya. Yok, buraya gelmeden önce ben bir M dört A biri çıkartayım. Şimdi burada kolayca çıkartmanın yöntemi buydu değil mi? Bunu çıkartmıştık, bunu çıkartmıştık. Ucuza almıştık diye hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlamışımdır. Doğru hatırlamadıysak ayvayı yedik. Hadi be, tek atalım. Zaten kostümde kazıkladın bizi. Bin, bin, bin elmastan fazla elmas aldım, vicdansız. Bari bunu ucuza ver de bari biraz yüzümüz gülsün de. Yani hep bana deme de. Evet, sesimizi duydu. <laughs> Sesimizi duydu arkadaşlar. Gayet ucuza aldık. Çok güzel. M dört A birimizi harbiden iki çevirmeye falan aldık. Evet, ikinci çevirmemizi almışız. Bu çok iyi oldu. Şimdi buraya geleceğiz. Burada bize FAMAS kutusu lazım. Evet, bunu tıklayacağız. Bonus ödüllere geldiğimizde ise yine FAMAS'ı tıklayacağım. FAMAS varsa tabii. Tamam. Onayla diyorum. Evet, burada bu ikisini almam lazım benim. Çevir. Hadi oğlum kutuları ver. Şu yirmiliği ver. Vermedi. Oğlum şu yirmiliği verdi mi ben buradan çıkarım. Şu yirmilik FAMAS kutusunu ver. Bak bu pahalı. Yine vermedi. Hadi oğlum ver de gideyim daha, uğraştırma bizi. Ula ben öbür taraftan kutu satın alsam daha ucuza gelirdi. Ya var ya. Abi hep mi kazık olursun ya? Ya kutu satın alsam daha ucuza geliyordu ki. Ay ben senin var ya. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hiçbir karım olmadı fazla, biliyor musun? Yani hiç karım olmadı desem yeridir. Zaten diğer beş kutuya ben hemen hemen üç yüz elmas verdim. Yani mağazadan da satın alsam aynı fiyata gelirdi sanki ya. Oo, güzel veriyor ama. Uf uf uf. Çok güzel parça verdi. Şimdi arkadaşlar gidelim ve Evo silahlarımızı yükseltelim. Evet, şöyle Evo'lara geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Evo'ların birçoğu full. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Evo'larımın birçoğu full. Burada U M P altı, FAMAS beş. Bunları yükseltmemiz lazım ilk etapta. Zaten M dört A biri yeni aldık. Şöyle FAMAS'a gelelim. Ee, biz FAMAS'ı yükselteceğiz arkadaşlar bugün. Hiç kaçarı yok. Bir de U M P yükselteceğiz. Bunun zaten az jetonu var. Bunları satın alacağız sizlerle beraber. Öncesinde şuraya gelen kutuyu bir açalım. Böyle beş tane kutucuğumuz da burada vardı. Tamam. Başka silah kutumuz yok. Evet, şu kostüm dursun. Bunu birazdan açacağım. Şimdi geliyoruz şöyle mağazaya. Sandıklar diyoruz. FAMAS diyoruz ve satın al diyoruz. Evet, şurada hemen bir iki bin kutu alıyoruz. Eksi yedi yüz elmas veriyor. Çok güzel. Bunu bir satın alıyoruz ve direkt açıyoruz. Aç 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 aç. Güzel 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 güzel. Hayır, bunu almıyorum. Evet, şöyle bir bakalım kaç tane eksiğimiz kaldı. FAMAS'ı fullemem lazım. İfadesine bayıldım çünkü. Yükselt.
Oo, çok güzel. Evet, e, bir elli kutu daha alalım. Bir, bir kutu daha alırsak herhalde tamam olur. Olmasa da bir şey de kalmaz. Gelelim abi. Sandıklar diyelim. Bir kırk tane kutu daha alsak herhalde bu iş tamam olur diye düşünüyorum. Olmasa da bir şey kalmaz. Bir kırk kutu daha alalım. Bir şey de kalmaz arkadaşlar o zaman. Oo, bizim şeyimiz bitmiş abi. Bizim fiş almamız lazım. Bizim ivedi bir şekilde fiş almamız lazım. Evet, geliyoruz buraya hemen tekrardan şöyle sandıklar diyoruz. Evet, hemen bir kırk kutu daha satın alıyoruz. Ulan doğru alıyoruz değil mi? Tamam, Famas. yirmi, otuz, kırk. Arkadaşlar en uygunu bu şekilde. iki bin elmasta yedi yüz eksi yapıyor şu fişle. Ulan hadi on on ver. Çok güzel bir onlu çıktı. Hadi bir onlu, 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 onlu. Hadi bakalım kaç tane kaldı eksimiz. Bizim Famas'ı bugün fullememiz lazım. Allah! Ulan ne kadar az veriyor. Vay babay. Abi bizim tekrardan mı almamız lazım kutuda? Oho. Evet arkadaşlar. Gayet pahalı yani. Gerçekten pahalı. Hiç ucuz değil. Yine almamız lazım. Bir kırk tane mi alsak acaba? otuz tane yeter mi? Bilemedim. Kazıklanmak da istemiyorum. Şöyle otuz alsak bin yedi yüz veriyoruz. bin beş yüz veriyoruz. kırk alsak. Abi kırk almak daha avantajlı oluyor ya. Fazlasını da dönüştürürüz ya. otuz alsak kaç veriyoruz ki? Tamam, bin beş yüz alsak minimum, e, eksi üç yüz elli yapıyor. Ve bu otuz tane alalım, inşallah yeter. İnşallah yeter. Hadi be, yet oğlum yet. Yet, bizi uğraştırma. Yet. Yettim gari. dört tane eksik. Tamamdır. Bu iş tamam. Biz bu işi hallederiz. dört tane eksik. dört taneyi her türlü alırız. Şöyle dört taneyi kırk elmasa tamamlayalım. Hiç uğraşmayalım. Tamam. Ve famasımızı yedi yapıyoruz. Evet. İfadesini de aldık ve famasımız max. Evet arkadaşlar. Müthiş bir ifadesi var. Aldık faması. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Famasımızı fullledik arkadaşlar. Hatta U M P'yi de fullledim. Oralar biraz bozuk olmuş arkadaşlar. Kayıtta bozulmuş biraz. Ee, ama U M P'yi de fullledik arkadaşlar. İki tane Evo'muzu. Güzel etkinlikler aldık. Ee, M dört A biri de aldık. Hatta M dört A biri de biliyorsunuz, şöyle göstereyim. dört yaptık. Bu da kaldı üç tane Evo'muz arkadaşlar. Onu da inşallah yakın zamanda maxlarız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Eğer halen daha kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.